Okuyorsun.
Demir ok.
Dinliyorum seni. Evet.
Bak anne bak.
Evet.
Ben sana okuyayım mı Demir?
Baktım.
Hı?
Okuyayım mı sana?
Hı.
Okuma diyor.
Hı, size bir diyeceğim.
Sen mi okuyacaksın?
Demir kendi de okuyor bak. Oku bakayım abla anneciğim.
Anne bu köprüde şişemez ya.
Hadi oku. Bak burada baba panda var.
Bu bu babam baba.
Baba
Baba panda.
Baba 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 bu anne.
panda. Anne panda.
Hayır o anne değil o çocuk.
Hmm.
Çocuk bu anne. Bak anne bu. O büyük ya daha hani yakından gösterirsin.
Anne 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 bunu anne.
Bu anne değil bu o çocuk bu anne bak. Bu anne.
Bu çocuk bu bu anne bu anne.
Şurası da bak.
Sapi.
Anne bak şurası şöyle yakın duruyor ya, yakından çekmişler o yüzden.
Aa buraya dur.
Şey sanıyorum.
Baba.
Hadi oku ben dinliyorum.
Tamam o anne olsun. Çocuğu anne yaptılar.
Dur Ela dur. Demir oku.
Ya ya.
Evet. Oku canım.
Aa, baba baba.
Evet baba.
Baba şeker.
Evet.
Anne.
Anne. Evet.
Çocuk.
Çocuk.
Ses ses anne. Hadi böyle. Aa. Bu da acıkmamış.
Hmm.
Anne.
Başka bitti mi? Hemen okudun mu? Ama bu sayfalarda bak neler varmış. Bir bakalım. Aa, bak köpek mi var burada?
Bu da pembe var.
Kanguru herhalde.
Pembe mi var?
Bak bebek bebek olmuş bak bebek bak anne var burada.
Evet.
Ay bu bebek anne.
Evet, bebek varmış.
Anne anne bu da bebek çık.
Bir de burayı açalım. Aç böyle.
Aa.
Aa, uyumuş mu?
Uyumuş. Hay anne.
Ne tatlı bir bebek uyuyormuş.
Ya anne ne çocuğu?
Öpeyim mi seni?
Ama çok tatlı bir bebek uyuyormuş.
Ne gibi bu? He?
Uyu- uyuyan bir bebekmiş bu.
Bu çok uyuyormuş senin gibi uyumamazlık yap.
Bu, bu, çocuk, bu çocuk ya bunu.
Dur uyudu bir şey yok mu başka bir sayfa?
Ne? Bebek.
Bak. Bak ne yapıyorlar.
Aa.
Bak ya bunu.
Bu kim Demir?
Paka.
Ha, e, ha, ne panda? Anneannem, babaannem hangi panda? Ana?
Pata.
A, ba- Demir.
Hı.
Hangi panda? Anneannem, babaannem.